Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Temmuz 2022 yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızın konusu Zap'taki son gelişmeleri size aktaracağız. Biliyorsunuz orada çatışmalar sürüyor ve medya, birçok çevre bu çatışmaları görmezden geliyor. Sanki orada bir şey yokmuş, sanki orada çatışma yokmuş, savaş yokmuş gibi, sanki orada insanlar ölmüyormuş gibi görmezden geliniyor. Bu durumla ilgili son bilgileri sizinle paylaşacağız ve özellikle de bugün oraya götürülen, yani Zap'a götürülen korucuların, iki korucunun kayıp olduğu, sonra cenazelerinin ortada bırakıldığı ortaya çıktı. Bu konuya dair de bilgileri paylaşacağız ve diğer bir konumuz ise 3 Temmuz'da HDP Kongresi var. HDP'nin 5. Olağan Kongresi yapılıyor ve bu kongreye dair birçok husus netleşti. Bu bilgileri sizinle paylaşırız. Kongreden 2 gün önce, yani bugün 1 Temmuz'da HDP'nin tutuklu eş genel başkanı, eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da bir yazı kaleme aldı ve çok önemli mesajlar verdi. Bunu da sizinle özetleyeceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Zap'ta çatışmalar devam ediyor ve fırsat buldukça bu konuya dair gelişmeleri sizinle paylaşıyoruz. Biliyorsunuz 17 Nisan günü başladı bu çatışmalar, bir operasyon başladı Türk ordusu ve bu saldırı operasyonundan sonra birçok noktada çatışmalar başladı. Avaşin'de, Zap'ta, Kurejaro'da, yine Şikefta Birindara, Çemço, Metina, birçok bölge, yani bunlar temel ana bölgeler ama birçok bölgede çatışmalar sürüyor ve sadece 30 Haziran'da, yani dün bölgenin 30 defa, pardon 23 defa Türk saldırı uçakları tarafından, evet yanlış bilgi vermeyeyim diye notlara baktım. 23 defa savaş uçakları tarafından Gire Amediye ki bu Zap bölgesinde düşüyor. Gire Bahar, Varxale, Avaşin tarafı, Sacak, Çemço ve Sida'da bu alanlar Zap ve çevresi oluyor. 23 defa savaş uçaklarıyla dün bombalamış ve HPG bugün yaptığı bir açıklamada konuya dair son bilgileri paylaşmış. Şimdi orada son günlerde özellikle çok ciddi çatışmalar var ve Milli Savunma Bakanlığı, Türk Milli Savunma Bakanlığı daha önce yaptığı açıklamada bu operasyonun birinci merhalesinin birinci aşamasının tamamlandığını iddia etmişti. Ama olay şudur, konu şudur, durum budur. Bazı yerlere evet asker indirilmiş ve bu askerler geçen defa da görüntüler yayınladı. Geçen zannedersem 2-3 gün o görüntüler sosyal medyada ve çeşitli mecralarda var. İsteyen gidip bakabilir. Askerler erzaklarını falan iple çekiyorlar, halatla çekiyorlar pardon.
Ve bir gerilla grubu orada, onlar da kameralara konuşuyor. İşte bu askerler burada kımıldayamıyorlar, ne ilerleyebiliyorlar ne gerileyebiliyorlar demişlerdi. Dolayısıyla da orada bazı askerler indirilmiş ama o askerlerin de hareket edemeyecek durumda oldukları, bütün keşif uçakları, işte savaş uçakları, helikopter taarruzlarına rağmen hareket edemediklerini, ilerleme sağlayamadıkları belirtiliyor. Bunlar bölgeden gelen bilgiler ve dediğim gibi çatışmalar da sürüyor. Geçen hafta bir gerilla grubu sabahın saat 5'inde oradaki 4 çadıra baskın düzenleyerek 18 askerin öldüğü bir eylem gerçekleştirmişlerdi. 12 dakika sürmüştü ve bunun görüntüleri de yayınlandı. Maalesef kimse bu görüntüleri de görmezden geliyor. Şimdi geçenlerde bir bilgi daha vardı. Nuri Melih Bozkurt isimli bir askerin hastanede öldüğü daha önce duyurulmuştu Milli Savunma Bakanlığı tarafından ve daha sonra ortaya çıktı ki bu asker Zap'ta ölmüş ve cenazesi de Zap'ta kalmış. Cenazesini görüntüleri var. Sosyal medyada yayınlandı. ANF'de var. Başka yayın organlarında var. Ve o cenazenin yanındaki bir gerilla şöyle konuşuyor. Diyor ki biz buraya geldiğimizde, yani bu çatışmadan sonra cenazenin üzerine geldiğimizde 3 cenaze buradaydı diyor. İşte bunlardan birisi de budur diyor. Neydi ismi? Evet, Nuri Melih Bozkurt ve diyor ki Nuri Melih Bozkurt'un cenazesini burada bıraktık, kameraya çektik delil olsun diye. Diğer iki cenazeyi de dışarı çıkardık. Yani bir kapalı mekan zannedersem ve dolayısıyla yani bu bir örnek. Bu cenaze Zap'ta, artık ailesine ne söylediler? Başka bir cenaze mi gösterdiler? Nedir durum tam bilmiyoruz. Çünkü açıklama da yapılmadı. Yani aile açıklama yapmadı. Bu cenaze var mı yok mu? Yani işte yani cenaze diye ne verildi aileye? Velhasıl yani savaşın tüm acımasızlığı yaşanıyor. Onu söyleyelim. Sonuçta bir aile ve oğulları ölmüş ise bu hangi tarafta olursa olsun çok önemli değil. Kendi cenazesini görme, defnetme, toprağa verme hakkına sahip. Dolayısıyla Nuri Melih Bozkurt ve iki diğer askerin daha cenazesi Zap'ta, görüntüleri ve her şeyi ortada. Dolayısıyla şimdi şöyle toparlayacak olursak orada çatışma durumu, savaş durumu şiddetli bir şekilde sürüyor ve öyle anlaşılıyor ki durum Türkiye'nin istediği gibi yürümüyor. Çünkü bugün Tayyip Erdoğan NATO zirvesi dönüşte de Rojava'ya saldırı konusunda bir soruya işte operasyonlarımızı icra ediyoruz. Yeri geldiğinde yani daha büyük bir operasyon yapacağız mealinde bir şeyler söylüyor. Hazırlıklar falan onlardan bahsediyor. Ama konuşmanın tümünde Zap'taki durumun istedikleri gibi yürümediği için şu anda hemen Rojava'ya saldıracak durumda da olmadıklarını anlaşılıyor. Yani daha önce de onların denetimindeki bir kalemşör de yazmıştı. Gazete denilen bir şeyde Abdülkadir Selvi orada, yani o da işte Zap'taki durum belirleyecek ve Kurban Bayramı'nı bekliyorlar. Kurban Bayramı da yakındadır zaten ve yakın zamanda Rusya'yla da bir görüşmeleri olacak. Yani Zap'taki durum, Zap'taki gidişat Türk ordusunun Rojava'ya saldırıp saldıramayacağını da önemli oranda etkileyecektir. Hepsi buna bağlıdır demiyorum. Tabii diplomatik şeyi var, tarafı var. Bunun başka işte başlıklar var ama Zap'taki durum da bu konuyla ilgili. Şimdi gelelim iki korucunun akıbetine. İki korucunun önce kaybolduğu söylendi. Kimdi bu korucular? Bunlardan birinin ismi Hüseyin Sarı, diğerinin ise Kamil Alim. Bu korucular Zap'a götürülmüşler, operasyona götürmüşler ve bu operasyonda daha sonra işte ailelerine gitmiş, denilmiş ki sizin şeyler, yani bu korucular bulunmuyor, kayıplar denilmiş, ailelere öyle denilmiş ve daha sonra ortaya çıktı ki bu korucular ölmüş. Yani işte cenazeleri Çukurca'ya getirilmiş. Çukurca'nın köylerinden zaten götürülüyorlar. Çukurca'nın Seresipi köyünden yani ve Aşut köyünde bu köyden bu korucular götürülüyor ve bir süre sonra devlet yetkilileri gelip ailelere diyor ki bunlar kayıptır diyor. Ve öğleden sonra da cenazelerin Çukurca Devlet Hastanesi'nde olduğu, yani oraya getirildiği anlaşılıyor. Şimdi bazı kaynaklar bu çatışmadan sonra iki korucunun öldüğünü ve askerlerin bu cenazeleri arazide bırakıp gittiğini söylemişti. Koruculardan birinin ismi Hüseyin Sarı, diğeri ise Kamil Alim. Ve bu korucular aslında yani yani çok devletle işbirliği içerisinde olan bir aşiretten değiller. Bir köyden değiller. O çevre genelde işte şey yani devletin sürekli hedefinde olan köyler, çevreler ve devletin bilerek özellikle bu korucuları götürüp işte öldürdüğünü, cenazelerini de o şekilde arazide bırakıp geldiğini Yani belirtiliyor. Bu konuya dair yorumlar var. Çünkü işte çevre, insanlar, aileler tepkilenecek ve bir nevi işte onlar da başka Kürtlere düşmanlaştırılacak. Yani devletin öteden beri böyle bir politikası var. Şimdi Nuri Melih Bozkurt'un cenazesi ve diğer iki ismi henüz tespit edilemeyen iki askerin cenazesi Zap'ta, 3 asker. Bazı askerlerin kayıp olduğuna dair korucuların açıklamaları var. Bunu geçen yayınlarımıza belirttik. Bu yayının sonunda da linki ekleyeceğiz. İşte bu iki korucunun akıbeti. Dolayısıyla bugün bir askerin daha ölümü açıklandı. Dolayısıyla ortaya çıkan görüntüler, belgeler, bilgiler orada şiddetli bir savaşın sürdüğü, her taraftan kayıpların olduğunu gösteriyor. Fakat devlet çok fazla bu işin propagandasını yapmıyor. Daha önce yapıyordu. İşte medya kahramanları şöyle yaptı, böyle yaptı, şuraya girdi gibi propagandalar yapıyorlardı. Şimdi ellerinde bir malzeme demek ki olmadığı için bu propagandayı yapmıyorlar, yapamıyorlar. Olsaydı yapacaklardı. Bir bu. İkincisi, devlet medyasına hadi geçtik. Muhalif, kendini bağımsız medya, bilmem ne medyası gibi gösteren gazeteciler, kurumlar, sosyal medya kullanıcıları, sivil toplum örgütleri hiç oralı olmuyorlar. Sanki orada insanlar ölmüyormuş gibi. Sanki bir çatışma yokmuş gibi. Devlet ne dese ona bakıyorlar. Bu gerçekten utanç verici bir durum. Yani oradaki durumu, çatışmaları aktarmak, bilgileri takip etmek, bilgileri kamuoyuna aktarmak, şu taraftan bu kayıplar var, bu taraftan bu kayıplar var demek bir taraf tutmak anlamına gelmiyor ki. Bu bir insanlık görevidir ve ondan sonra da zaten eğer medya çalışanıysan, gazeteciysen bir mesleki bir görevdir, ahlaki bir görevdir. Dolayısıyla bu konuda medya, yani devlet medyasından bahsetmiyorum, sistem dışı medyadan bahsediyorum. Çoğu, yani hepsi, çoğu bu konuya kayıtsızdır maalesef. Şimdi biz gelişmeleri takip edeceğiz. Elimizden geldikçe de sizinle paylaşırız. Şimdi geçelim diğer konu. Diğer konumuz HDP Kongresi. Biliyorsunuz HDP'nin 5. Olağan kongresi Pazar günü Ankara'da gerçekleşecek ve bu olan kongrenin en az 50 bin kişinin katılımıyla gerçekleşmesi düşünülüyor. Bu konuya dair bir komisyon kurulmuştu ve komisyon şey yaptı, HDP'nin Merkezi Mutabakat Komisyonu. Bu komisyon uzun ve derin bir çalışmadan sonra kongrenin şeyini çıkardı, ana taslağını çıkardı. İlk önce şunu belirtmek gerekir. Kongrede Sayın Mithat Sancar ve Pervin Buldan, Sayın Pervin Buldan'ın tek eş genel başkan olarak görevlerine devam etme konusunda bir karar çıkmış. Elbette kongre daha yapılacak yani ama Merkezi Mutabakat Komisyonu'nun eğilimi bu yönde. Parti meclisinde iki dönem Görev yapma kuralı vardı. Bazı öneriler vardı. İşte zor bir dönemden geçiliyor. Birçok insan tutukludur. İşte yani bazı insanlar, yani bazı parti meclis üyesi bir dönem daha görev yapabilirler diye düşünüyorlardı ama komisyon bunu kabul etmemiş, esnetilmemiş bu kural. Yani iki dönemini tamamlayan parti meclis üyeleri şey olacak, bir daha parti meclisine girmeyecekler bu dönemde. Fakat tabii muhtemelen başka kurumlarda, başka şekillerde çalışırlar. Danışma kuruluna işte Türkiye'de tanınmış bazı aydınlar önerilmiş. Rıza Türmen gibi, Mehmet Altan gibi bazı insanlar, Tarık Ziya Ekinci, bu gibi insanlar, Ahmet Telli, işte bu gibi akademisyen insanlar şey yapılmış, davet edilmiş, onlara davetiye gönderilmiş. Hakkari'den Edirne'ye kadar yoğun bir katılım bekleniyor. 12 inanç örgütüne davetiye gönderilmiş. Çorlu ve Roboski aileleri de katılacak. Burada tabii bütün aileler belki katılmayabilir ama Gezi aileleri, işte Cemile Çağırgan'ın ailesi biliyorsunuz Cizre'de katledildi. Annesi cenazesini buzdolabında sakladı. 10 Ekim Derneği, Cumartesi Anneleri, Hacı Lokman Birlik'in ailesi, Ekin Ceren Doğru Ak'ın ailesi, işte birçok Konya'da katledilen dede oğulları, yakınları ve bu gibi işte devlet tarafından mağdur edilmiş aileler davet edilmiş. Kadın örgütlerine davetiye gönderilmiş. Birçok kadın örgütü katılacak. HDP bileşenleri zaten katılacak kongreye. Muhalefet partilerine de davetiye gönderilmiş. CHP'dir, Saadet Partisi, DEVA, Sol Parti, Tek Parti, bu gibi partilere, Türkiye Sosyalist İşçi Partisi, Emek ve Özgürlük Cephesi, bu gibi partilere yine İHD, ÇHD, çeşitli işte 78'lerde yani birçok sivil toplum örgütüne şey gönderilmiş, davetiye gönderilmiş. Avrupa'dan yoğun katılım bekleniyor. 30'a yakın siyasi parti temsilcisi Avrupa'dan katılacak. Fransa'dır işte Norveç, Hollanda, Danimarka, İsviçre, İsveç, İspanya, İtalya, yani Hollanda'dan başka partiler, Katalonya, Portekiz, Avrupa Parlamentosu üyeleri ve işte daha birçok Almanya, Belçika, bu tür ülkelerden, Orta Doğu'dan yine Fas Cumhuriyeti'nden katılımlar olacak. Yemen'den, Ürdün'den, Mısır'dan, Cezayir'den katılımlar olacak kongreye. Güney Kürdistan'dan da Hizbi Zahmetkeşan, Hizbi Şii Kürdistan, Bizutneveyi Rızgariye Kürdistan, Goran Hareketi katılacak. KDP ve YNK'ye de gönderilmiş davetiye. Onlar katılacak mı, katılmayacak mı bilmiyorum. Şimdi Kongrede HDP'nin tabii üzerine çalıştığı mesajlar vardı ve bu mesajların daha çok önümüzdeki dönem siyasetine, stratejisine dönük olması bekleniyor. Özellikle 2023 seçimlerine dönük olması bekleniyor ve çok önemli mesajların vereceği anlaşılıyor. Ve bu konuda tabii partinin eş başkanları bu mesajları orada deklare edecekler. Ve bugün rehin tutulan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da Yeni Yaşam gazetesine bir yazı kaleme aldı. Yazının içeriğini burada çok fazla anlatamayacağım. Yani gidip orada okusanız daha iyi olur bütün bir şekilde. Demirtaş da HDP'nin tutumunu, genel olarak Kürt hareketinin tutumu, Kürt hareketinin işte bütün dinamiklerinin nasıl bir ahenk içerisinde olduklarını, işte çözüm süreci tartışmaları, AKP'nin neden bir çözüm süreci başlatamayacağını, AKP'nin zaten bittiğini, çözüldüğünü işte özetleyen bir makale kaleme almış ve bu makale Yeni Yaşam Gazetesi'nin manşetinde vardı. Bence gidin onu okuyun. O makale ile HDP'nin pazar günü açıklayacağı mesajlar, vereceği mesajlar bir şeyi, bir bütünü aslında bir bütünün parçaları olarak ele alınabilir. Kongre günü de durumu yorumlayacağız. Şimdilik bunları belirtiyoruz. İyi akşamlar.